Ajanlarım nasıl yakalıyor seni?
E yakalasın, hiç fark etmiyor ki benim için.
Mesafeni koruyorsun yani. Şimdi bakayım ayarlayabilirsem kuaförü tek başına.
Ha.
Tek başına bir tek sen olursan saç, bir de hastane randevumuz var gözünün tansiyonu için. İki dakika gözünü tansiyonunu ölçecek. Onun dışında
Hiçbir şey yok Allah aşkına.
yok anne. Var mı bir arzun isteğin gelirken?
Yok anneciğim, yok. Çok sağ ol evladım.
Gideyim. Denize soktum. Her gün geleceğim, seni denize götüreceğim.
Her gün on birde
Sen merak etme anneciğim. E, başka dedikodu var mı?
yok anne.
Hiç buralarda yok mu?
Yok vallahi.
E beni çok konuşmuşlar kumda.
Kim?
Herkes konuşmuş.
Konuşmuştur tabii o şey. Konuştunsa.
Ha, değil mi?
Herhalde benim haberim yok kumdan, kimse gidip gelmiyor.
Star olduğum için beni konuşması herkesin normal.
Olabilir tabii.
Değil mi yavrum? Evet. Yani starların görevleri arasında dikkat çekmek ve uyarmak da var riskli durumlarda. Öyle değil mi?
Öyle. Çocuklar şu şeyi göreydi. Yine kork.
Sormuyorsun anne klibin nasıl geçti?
E, dün sorduk ya akşam.
Ha doğru.
Nasıl oldu dedi.
Güzel güzel, çok güzel oldu.
İnşallah Allah iş, iş getirir.
Şarkım da şahane. İnşallah. on yedi on yedi Ağustos'ta açık havada sen tabii maskenle Aska Otel'deyiz.
Dün çok dua ettim. Tabii. İnşallah.
Ha, o bir kere.